Şimdi Seyri'nin yazmış olduğu 66 beytlik Muhteşem Süleymaniye şiirlerini sizlere takdim edeceğim. Güzel okuyorum diye bir iddiam yok. Severseniz memnun olurum, mutlu olurum, bahtiyar olurum inşallah. Ebced değeri Allah lafzına tekabül eden 66 beyt. Muhteşem Süleymaniye. Bu aziz mabede azmetti Süleyman zaman, girdi rüyasına peygamberimiz kıldı beyan. Ey Süleyman, niyetin hoş, sonu mamur da ola. İşte haşmetli Süleymaniye tam burada ola. Kürsü minber ile mihrabı da gösterdi Resul, aynı rüya ile mimarbaşı öğrendi usul. Coştu, şükretti Süleyman ile Mimar Sinan, o vakit başladı inşa ile sonsuz heyecan. 6 yıl geçti çakarken şu muazzam temeli, gayrı bitmez dediler böyle mübarek emeli. Doldu kaygıyla Süleyman, dedi mimar başına, kapı görmek ne zamandır bu binanın taşına. Verdi mimarbaşı yalnız 2 ay sonraya gün, padişahım dediler, böylesi olmaz mümkün. İşi çok, mabedin 10 yıl daha ister vaziyet, şu Sinan'ın bu garip hali tamamen cinnet. 2 aylık bu zaman can ile baş korkusudur, dedi mimarbaşı, asla bu yürek coşkusudur. 2 ay sonra namaz kılmaya buyurun buraya, diyecek gözlerimiz nur dolu mabetle aya. Yazdılar vaktini meydana kalemler kondu. Şaştılar kubbe tamam oldu, alemler kondu. Sordu gözler, ne zaman doğdu bu eşsiz tavus ya da yıldızlara kundak bu semavi fanus. Belki hatta bu nasıl oldu deyip şaştı zaman. Götürüp sundu anahtarları vaktinde Sinan. Coştu sultan, ne büyük mucize olmuştu bina. Övdü mimarları izzetle hitap etti ona. Gayrı şimdiden geri en sevgili tacım bu benim. Sanatın şahı, karanlıkta siracım bu benim. Eyledin sen ki bu heybetli kusursuz yapıyı, haydi mimarbaşı hakkın bize sen aç kapıyı. Durdu mimarbaşı mahcup. Dedi, ey sultanım, burada hiç sanmayalar sade benim var şanım. Öyle hat yazdı ki Hisari diyerek nur saçsın, iki göz gömdü bu camiyi o hatta taşsın. Nemli gözler dedi can içi o an ya Fettah. Dedi sultan ile birlikte Sinan ya Fettah. Adeta seyrederek açtı ki hatta teseri, ten girerken kapıdan uçtu gönüller içeri. Bu ne haşmetli güzellik, ne deha kul gözüne, sanki cennet müze kurmuş gelerek yeryüzüne. Ne tenasüp tepeden tırnağa her şey mevzun, dört halifeyle müsemma oldu dört tane sütun. Dört taraftan yüce Allah'a açık pencereler, kıbleden Kabe'ye herkes nice manaya erer. Şu büyük kubbe ki peygamberi temsil evezin, şu yarım kubbelerin hepsi ise ashab-ı güzin. Yücelik kudreti sinmiş bu ilahi saraya, kubbe namıyla Sinan gökleri koymuş buraya. Bir yeşil bağ gibidir çehresi zümrüt mermer, ay ve ay yüzleri yansımada ak mermerler.
Başka bir abide ebcedle de bitmez hüneri, bu eser her sanatın zirvede toplantı yeri. Ne zarafetle yapılmış abanozdan kapılar, yükselen her kemerin arşa münasip çapı var. Yakıvermiş şafağın huzmesi her yanda kına, renk için ustası katmış bunu vitraylarına. Her şekil ruha liman, her köşe taufka zemin, kul değil sanki melekler edivermiş tezyin. Zor hayattan boğulan insana rahmet adası, taç fikir ince mürekkep yapılan bu his odası. Kurulur burada yumurtayla dahi süslere bağ, edebinden öremez gayrı örümcek bile ağ. İçi yanmışlara yaz vakti serin bir meltem, üşümüş kullara kış vakti sıcak bir alem. Buse olmuş yüce mihrabına Allah nazarı, göz açar hutbede peygamberimin esrarı. Tazeler kürsüden ilhamları hem Cebrail. Belki her safta Hızır var, ne mualla mahfil. Secde aşkıyla namaz coşkusu artar burada. Haydi gündüz gece miraca sefer var burada. Harcı iman ile mihrapta dizilmiş çiniler, dolu görmezse eğer safları ağlar iniler. Harcı iman ile mihrapta dizilmiş çiniler, dolu görmezse eğer safları ağlar iniler. Kalbi kandillere matla oluvermiş şamdan, saf tutan kulları öpmüş halılar alnından. Ebedi ravzaya mahsustur bu gülistanda eda. Buradadır nameli bülbüllere en tatlı sada. Şu yanık besmele uçtan uca aynen yayılır, salt Kur'an ile her bir köşe kurra sayılır. Beş vakit yankılanır dinle Bilal'in sesini. Burada taşlar bile söyler salavat bestesini. Göze taç, gönle ilaç, ruha mizaçtır burası. Bir basit çizgi değil şekli gönül tuğrası. Dokumuş belli ki her nakşını nakkaş ezel. İçi bir başka güzeldir, dışı bir başka güzel. Tam kıyam rükû secde haline endam silüet, hem namaz kıldırıyor hem kılıyor kad kâmet. Kainat ufkuna şiraze bu nadide eser. Hür minareyle ezan olmasa gök kubbe çöker. Hür minarem ki kalemdir, ya eliftir ya re, anlatır hakkı Süleymaniye'den ayare. Her taraftan yere hakim, o ne heybetli duruş. Cümle mimarı bu mabed ile Sinan eyledi tuş. İşte ta omzuna kaldırmış asırlar taşıyor. Şu felekler bu sanat tacına hayran yaşıyor. Hendesemden görünür burada gönül önceliği. Sır bu, hala akıl almaz bu kadar inceliği. Dedemin fethederek kurduğu İstanbul bu. Bu ölümsüz eserin her şeyi Türk üslubu. Ölmeyen öz sanatın mührü Süleymaniye'dir. Mührü cennet, vatanın kalbine imza diyedir. Yerde nam, gökte selam Hazreti Kanuni'ye. Onun omzunda bizimdir bu mukaddes hediye. Bu aziz mabede günden güne binlerce sena, hem dua hem sayısız Fatiha Mimar Sinan'a. Durmasın bu şadırvanda mübarek su sesi. Bitmesin Türk'e hayat kaynağı iman nefesi.
Bu ezanlar yücelip dünyalara açsın yelken, bu gönüller yücelip tarihe geçsin yeniden. Uyanıp gün gibi gerçekleşecek rüyaya, kalkalım şevk ile rüyaya giren davaya. Yine dermandaki Tuba bize ilham olsun, bin güneşten yüce irfan ile ruhlar dolsun, bin tefekkürle kırılsın yine aklın kafesi ve açılsın buradan kalbe ufuklar ötesi. Koşalım hiç erişilmez sanılan zirvelere, erelim göklere has yerde zaferden zafere. Ruhu ecdat bu ölümsüz eserin bizde sıra. Böyle canlı ile yüreklerde bugün var mı çıra? Belki sen de yaparsın dilesen böyle eser. Rabbimiz her öze vermiş bu sanattan cevher. Söyle seyri, yüce Mevla'ya koşan iman bu. Bin hesap iş ve hesapsız eritilmiş can bu. Ruhu İslam ile izzet bu asalet bu bize. Hem büyük hem mütevazi medeniyet bu bize. Tapumuz kimliğimizdir bu şeref şan bu. Muhteşemdir iki dünyaya Süleymaniye bu. Sade hizmetçisi kul, sahibi Allah bu evin. Sade hizmetçisi kul, sahibi Allah bu evin. Duracak dipleri gökler gibi durdukça zemin.
Aferin.